Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kendi kullandığım overlok makinesinin ayarlarını nasıl yapıyorum, neresi tam olarak ne işe yarıyor, ayarları bozulduğunda nasıl ayarlayabiliriz? Bu tarzda sizlere güzel bir video hazırlamak istedim. Bu tarzda iki videom daha var arkadaşlar ama birkaç arkadaş birkaç bilgi sordu ve hem onları cevaplamak adına hem de bilmeyenler adına yeniden böyle bir sizlere güzel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Arayış içerisindeyseniz bu bence evde gerçekten gayet yeterli bir overlok makinesi. Bir seneden fazla kullanıyorum ve çok memnunum. Hiç dikmediği kumaş olmadı ve şu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşatmadı arkadaşlar bende. Işıklı olmasını zaten çok çok seviyorum. Şu an akşam mesela ışığınız yetersiz bile kalsa diktiğiniz yerin ışıklı olması gerçekten çok güzel bir avantaj. Singerde biraz bu sıkıntıyı yaşıyorum. Akşam mesela siyah kumaş dikeceksem, siyah bir renkte, koyu renkte bir şey dikeceksem gerçekten göz yoruyor akşam dikiş yapmak. Ama bu şekilde ışıklı olduğu zaman gerçekten çok güzel bir artısı var arkadaşlar. Öncelikle sizlere bunu söyleyeyim. Ben şimdi genelde bu tansiyonlarda gerçekten hep 3 3 3 3 genel şu zamana kadar hiç ayar bozukluğu yaşamadım ve bence gayet yeterli bir ayar. Ama bunun 3 3 olmasının ziyade arkadaşlar şu taktığınız ip gerçekten bu tansiyonun içinden geçtiğine geçmediğine emin olun. Çünkü gerçekten bu sıkıntıyı ben birkaç kere, birkaç kere yaşadım makine bildiğim halde ve bence mutlaka sizin de başınıza geliyordur. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan bu ipi alıyorsunuz ya arkadaşlar. Buradan hani şuradan bir aradan geçiriyoruz. Bazen geçmiş sanıyoruz, geçmiyor. Bak gördünüz mü? Ve bunun içinden geçtiğine emin olun arkadaşlar. O hissiyatı zaten oradan gelip ya da boşta geldiği hissiyatını anlayacaksınızdır. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Hani buradaki ayarı çevirmek değil mesele. Bazen o delikten geçip geçmediğinden, düzgün gelip gelmediğinden emin olmanız gerekiyor. Ben mesela bazen diğer dikiş makinesiyle aynı anda kullanıyorum. Bu ip mesela ona takılıyor falan diyelim. Takılması bile ayar bozuyor arkadaşlar. Güzel gelmediği anda ayar bozulur. Siz bunu ne kadar ayarlarsanız ayarlayın. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi bu makinede başka ne özelliğimiz vardı? Burada büzgü ayarımız vardı arkadaşlar. Burada adım ayarı vardı. Buna diferansiyel geçiyor galiba adı. Mesela şimdi bu ne işe yarar? Bunu biraz dikiş yaparak göstereyim sizlere aslında. Bu büzgü ayarı. Bu kumaşın ne kadar, dikişimizin ne kadar büzmesini istediğimiz anlamına geliyor aslında. Adım ayarı tam olarak ne işe yarıyor diye bir arkadaşım sormuştu. Yorum yazarak cevap verdim ama bir de şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu adım ayarının asıl amacı nedir biliyor musunuz? Şimdi mesela ben bu dikişi dikiyorum. Başlıyorum.
Şimdi adım ayarı dediğimiz şey, şimdi biz bunu dikiyoruz ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. İğnenin hani bir iğne bata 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 nasıl örgü yapıyor? İşte biz onun mesafesini ayarlıyoruz aslında adım ayarıyla. Hani mesela bir ileri mi atsın, daha mı ileri atsın ya da çok çok yakın yakın güzel güzel mi diksin? Hani şöyle açtığımızda dikiş kendini göstermesin mi istiyoruz? Bunu ayarlıyoruz aslında. Mesela şu an gri bir kumaşı siyahla diktim. Gördüğünüz gibi yani gri bir ip yerine siyahla kullandığınızda gayet gördüğünüz gibi kendini belli etmiyor. Ama diyelim ki biz bunun adım ayarını 4 yapıyoruz. Farkı görelim şimdi. Bakın şimdi. Şimdi ben burada 4 yaptım. Nasıl büyük büyük dikti görüyor musunuz? Şöyle göstereyim sizlere. Bu nasıl büyük? Bu nasıl daha ince ince dikti görüyorsunuz. Yani aslında bu işe yarıyor adım ayarı. Yani adım ayarı ne kadar kısıksa, alt rakama doğru iniyorsa daha böyle güzel sık diker. Ne kadar adım ayarı büyükse büyük büyük adımlarla diker. Ben genelde her kumaşta, yani diktiğim her şeyde 2,5-3 arası kullanıyorum. Yani 2'den aşağı nerede kullanabilirsiniz? Mesela şifon bir elbise dikiyorsunuz. Ya da mesela parça şifonlar alıyorsunuz. Kendinize şal yapıyorsunuz. Parça şalların, şifonların kenarlarını 3 iplikle kıyılayıp kendinize özel ölçüde şal yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Yani şöyle kenarlarını kıyılayıp yapıyorsunuz ya, sadece onlarda bence 2'nin altına düşmeli. Gidip kaşe kumaş dikiyorsunuz mesela, kışlık triko. Onlarda da dediğim gibi adım ayarı büyük olması gerekiyor. Yani böyle bir tık daha büyük olması gerekiyor ki yani zorlarsa hem kumaşı dikmez hem de böyle yerinde saymış olur, çirkin olur. Şimdi farkı onu da göstereyim size. Mesela diyelim ki kalın bir kumaş ve siz adım ayarını düşük yaptınız. Mesela onu da göstereceğim şimdi size. 2'nin altına düştüm mesela. Gördünüz mü? Böyle bir kumaşta bile ne kadar geç ilerledi ve bir tık böyle burayı resmen ip doldurdu. Farkı görüyorsunuz. Adım ayarı en küçükken böyle, adım ayarı büyükken böyle. İşte adım ayarı tam olarak bu işe yarıyor arkadaşlar. Büzgü de nasıl bir şey? Şimdi size onu göstereyim. Bu kumaştan başladık madem. Şimdi büzgü de çok önemli tabii. Hepsi birbirini tamamlıyor. Hiçbir şey burada boşuna değil. Şimdi mesela büzgüyü en üste getirdim.
En üste getirip böyle bir penye kumaş dikersek, mesela diyelim ki penyeyi diktiniz, tersine çevirdiniz. İşte böyle dalga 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 olur. O yüzden ya ortada kullanacaksınız ya da dediğim gibi gidip kalın bir kumaşa mesela eteğine ribana takıyorsunuz. Orada da gidip böyle kullanamazsınız. Orada da gidip en alta alacaksınız ayarı ki kumaş kendini toplasın, ribana kendini toplasın. Mesela gördüğünüz gibi aslında adım ayarı gayet ortalarda ama büzgü çok açık olduğu için şu an kumaş kendini topladı. Görüyor musunuz farkı arkadaşlar? Ama bak ayarını hiç bozmuyorum ve büzgüyü şu an ortaya aldım. Bir de şimdi farkı görelim. Ama bir de şu an bakın ne kadar güzel dikti, görüyorsunuz. Yani hepsi birbirini tamamlıyor. Gidip sadece adım ayarını düzgün bir ayara sokmanız dikişinizin güzel olması anlamına gelmiyor. Hepsini güzel bir şekilde ayarlamanız gerekiyor ki çok güzel bir dikiş elde edin. Mesela şimdi buna bakıyorum. Bunun alt örgüsünde biraz dengesizlik var. Mesela bunu bir tık daha şöyle yapıyorum. Bakalım fark edecek mi hemen, bakın şimdi. Daha demin 3'teydi. Şimdi bir tık 4'e yakın aldım. Şimdi ona da bakacağız. Gördünüz mü? Şimdi bunun alt örgüsünde şurada ipler tam uçta bitmiyor ve bir tık geziyorlar. O da mesela önemli. Evet. Bakıyorum. Daha kötü oldu. Daha ortasına ortasına geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bunu o zaman bir tık daha aşağı indiriyorum. Yani 3,5 değil de 2,5 yaptım. Farkı görelim. Bunu kendiniz böyle deneye deneye çözümleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi baktığınızda dikiş ikisinde de örgülerde birbirinin üstüne düşmüyor. Bir öncekini göstereyim size. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şu örgüler tam uçta bitmiyor. Yani böyle baktığınızda sırt arıyor. Yani kötü gözüküyor. Ama burada ne önden overlock'un içine bir örgü karışmış ne de arkada. Yani bunların hepsi birbirini tamamlayan şeyler. Şimdi bir de en önemli olan şey mesela bu 3 değil de 2. Yani çok düşük kullanırsak overlock'ta bir de çıtlama var. Mesela böyle bir başladığınızda aslında şöyle bir test etmeniz gerekiyor ki çıtlama yapmasın. Yoksa giyerken penye kumaş biliyorsunuz esnek ve onu giyerken esnettiğiniz anda dikiş çıt diye çıtlar ve o dikişin sağlamlığı o anda gitmiş olur. Şimdi onu da göstereyim hemen sizlere.
Şöyle bir tık daha kısa kısa yapalım. Mesela ben şimdi adım ayarını biraz kıstım. Esneme yaptı mı? Yapmadı. Aksine açmışım. Bakalım. Demek ki çok kâr etmedi. Bir de bir de deniyorum. Yani bunu deneye deneye kendi makinenizi kendiniz çözümleyeceksiniz arkadaşlar. Yani şu zamana kadar ben çok ayar bozukluğu yaşamadım. Siz ayar bozulduğunda tutturamadığınız için şu an sizlere bunları gösteriyorum. Ben aldığımdan beri genelleme hep 3-3-3'te kullandım ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi kumaşınıza göre aslında önemli olan yer burayı ayarlamak ve buradan ipinizi güzel bir şekilde takmak arkadaşlar. Şimdi ben diyelim ki ilk dış iğneyi 1'e aldım. Farkı görelim. Gördünüz mü? Yani gidip de başka bir rengi böyle beyaz, farklı bir renkle diktiğinizde, mesela bu benim penyem, üstümde gerildi böyle kolu. İşte böyle dikişi çirkin gözükecek. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bu da çok önemli. Bunu diktiğinizde içerideki hangi renkle iple diktiğinizin çok belli etmemesi gerekiyor. Çünkü zaten overlok makinesi çok ip yiyen, 4 tane ip kullanıyorsunuz bu makinede. Her diktiğiniz şeyin ipin rengini alamıyorsunuz maalesef. O yüzden genelde elinizde 4 tane siyah, 4 tane beyaz bulundurursanız açık renklerde beyaz kullanmanızı tavsiye ederim. Koyu renklerde siyah tavsiye etmenizi tavsiye ederim. Ya da örgüleri gidip işte siyahsa mesela mor dikeceksiniz ya da gri dikeceksiniz. Bunların üçünü beyaz kullanın arkadaşlar. Dış iğneninkini, yani şurada açtığınızda görünecek dikiş ipini kendi rengini kullanabilirsiniz. Gidip dördünü de kendi kumaşın rengi yapmanıza gerek yok. Şimdi ayarını geri 3'e düzelttim arkadaşlar ve yarısından gerisini, hatta bu defa büyük yapalım. Bir de büyük olunca ne oluyor onu görelim. Evet. Bakın çıtlama dediğim buradaymış yani. Ben dediğim gibi ayarlarıyla çok oynamamıştım ve ben de şu an sizde görüyorum. Mesela 8 yaptığımda demek ki ipin daha sık gelmesini seçmiş oluyorum. Ve ip çok sık geldiği için, istenilen ayarda olmadığı için kumaş çıtlama yaptı. Küçük bir yer diktiğim için sizlere tekrardan dikiyorum. Şu an dış iğnem 8 arkadaşlar. Evet, görüyoruz. Bakın ben bunu giydim. Hop, üstümde çıtladı gitti. O yüzden bunun ayarı 3, 3, 3, 3. Benim için gerçekten çok ideal bir Ayar, her şeyi bununla dikebiliyorum. Çok çok yetiyor. İşte ayar bozulduğunda bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Başka anlatabileceğim bir şey ne var? Diyelim ki iğne kırıyorsunuz. İğne kırmamanızın dikiş yaparken en önemli dikkat etmeniz gereken şey, mesela bunu dikiyorsunuz ya arkadaşlar. Gidip de böyle şu iğnenin altındaki yeri kumaşı böyle çekerek yaparsanız iğnenin ucunu zorlamış olduğunuz için iğnenin ucu zamanla ya yamulur ya da o an kırılır. Yamulursa zaten atlama yapmaya başlar ve iğne bozulmuş olur. Değiştirmeniz gerekir. Aklıma gelen şu an başka bir şey yok arkadaşlar benim. Gördüğünüz gibi en güzel ayar bu arkadaşlar. Adım ayarı, genelleme, ortalama hep 2,5-3'te kullanıyorum. Dediğim gibi ince kumaş dikiyorsanız 2,5-3'ten aşağıya indirin. Kalın kumaş dikiyorsanız üst numaraya doğru çıkarmanız gerekiyor. Dediğim gibi esnemesini istiyorsanız en alta getireceksiniz arkadaşlar. Esnemesini istemiyorsanız en yukarıya, ama genelleme ortada kullanmanızı her zaman tavsiye ederim. Aklıma gelmişken evet bir şey daha geldi aklıma. Şuradaki tuşu soran olmuştu bana. Şurada sağa sola giden bir tuşumuz var. Allah'tan bu iyi aklıma geldi. Bu da ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu diktiğimiz overlock'un geniş ya da dar seçme özelliği arkadaşlar. Bakalım şimdi farka. Bir taraftan da şöyle dikelim. Daha demin bu taraftaydı. Şimdi ben bu tarafa yaptım. Şimdi farkını göstereyim sizlere. İki dikişi yan yana koymaya çalışacağım. Evet. Biri daha geniş yapıyor. Biri daha dar yapıyor. Yani gidip de mesela çirkin bir overlok ya da nasıl diyeyim sizlere, kalın bir overlok seviyorsanız kalın overlok kullanabilirsiniz. Gidip dar bir dikiş fazla görünmesin istiyorsanız dar bir dikiş kullanabilirsiniz. Hatta bu makinemizde belki ilk kez bu makinenin eğitim videosunu izliyorsunuzdur. Yapmışken dış 3 ipliği de göstereyim sizlere ve sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ve son olarak da bir de bu makinemiz 3 ip özelliğine sahip arkadaşlar. Şu an ayarları tutmadı. Ayarlarını ayar çekmek gerekiyor. Bir de böyle çekeyim hatta bir dakika tam görünsün.
3, 5, 5, 5 yapalım. Evet. Bir de böyle daracık sadece 3 iple, yani 3 ipin tek amacı şuradaki dikişin 2 tane değil bir tane olmasını sağlamak. Bir de böyle 3 ip özelliği var. Dar overlock özelliği var. Bir de geniş overlock özelliği var arkadaşlar. Yani burada da tek yapmanız gereken 3 ip yaparken dış iğneyi vidasından açıp çıkarmak ve ipini geri çekmek. Sadece bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Benim bugünlük aklıma bu kadar geldi ve bunları yanıtladım arkadaşlar. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yine bir araya getirip bu tarzda sorularınızı cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınız varsa alta yorumlar kısmına sorun arkadaşlar. Diğer videomuzda da onları cevaplandırmaya çalışırım inşallah. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.